Selamın aleyküm. Bugün Bakara 71, 72 ve 73 ayetlerini öğreniyoruz. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle innehu yekulu inneha bakaratun la zelulun tusirul arda ve la teskil harse müsellemetun la şiyete fiha. Kâlu elane cite bil hakkı. Fezebahuha ve ma kâdu yefalun. Ve iz kateltum nefsen fedaratum fiha. Vallahu muhricun ma kuntum tektumun. Fe kulnadribuhu bi badiha. Kezalike yuhillahul mevta ve yurikum ayatihi leallekum takılun. Meali Musa dedi ki, Allah buyuruyor ki, o, henüz boyunduruk altına alınmamış, toprağa sürmemiş, ekin sulamamış, kusursuz ve alacasız bir inektir. Onlar, işte şimdi gerçeği getirdin dediler. Nihayet ineği kestiler ama az kalsın yapmayacaklardı. Hani siz birini öldürmüştünüz de bu konuda birbirinize düşmüştünüz. Oysa Allah, gizlemekte olduğunuz şeyi ortaya çıkaracaktı. Bunun üzerine, öldürülen kişiye o ineğin bir parçasıyla vurun dedik. İşte Allah, ölüleri böyle diriltir ve size ayetlerini gösterir ki akledersiniz. Evet arkadaşlar, bugün de Bakara 71, 72 ve 73 ayetlerini öğrendik çok şükür. Bu ayetlerin Türkçe okunuşunu bazı izleyicilerimiz Arapça olarak seslendir, Arapça okusun daha iyi olur dedi. Fakat maalesef ki yapay zeka ile bunu denediğimde sistem hata veriyor. Seslendirme eklediğimde video uyuşmuyor. Bunun için çalışmaya devam edeceğim. Sizlerin yorumları bizim için çok değerli. Şu anlık bu şekilde devam edeceğiz. Bilginiz olsun ama üzerinde çalışmaya devam edeceğim. Daha fazlası için takip edin. Allah'a emanet olun.